Hani en son çıkan en pahalı marka telefonu aslında hiç ihtiyacımız olmadığı halde böyle ömürlük borçlarla almaya meyilliyiz biraz.
<laughs> Evet.
Yani bu zaten Evet.
Ev kredisi gibi.
<laughs> Buna rağmen işte böyle bir tüketim mevzusu var ama artık Türkiye şartlarında insanlar şunu demeye başladı.
<laughs>
Ev almak imkansız, araba almak da imkansız. Yurt dışına gideyim, gezeyim. Bu da hem zor, imkansız ama olmasa da vize vermiyorlar zaten. Öyle de bir durum oldu. Madem öyle, o zaman tamam günü yaşayalım kafasına geldik.
Vur patlasın, çal oynasına geldik.
Bu konudaki yorumu da merak ediyordum. Bu tüketim çılgınlığından bu geldiğimiz noktaya bu geçiş ne ifade ediyor sizin için?
Şimdi tüketimin de gene bence bir sürü katmanı var. Birincisi sosyoloji psikolojiyi yutmaya başladı. Yani toplumun psikolojisi bizim bireysel psikolojimizi ve iyi oluşumuzu hem engellemeye hem de onu yönetmeye başladı. Türkiye'de ekonomik koşullar uzun vadeli yatırım yapmayı zora koşunca kısa vadeli ve daha anlık çözümler, iyi hissettirecek şeyler devreye girdi ama bu sadece Türkiye için geçerli değil, dünyanın her yerinde böyle. Bunun örnekleri çokça var. Bu bir boyutu. Bu bence hani bütün araştırmalara konu olan biraz ekonomik verilerle desteklenebilecek bir boyutu ama ben biraz işin psikolojik boyutuyla ve davranış kısmıyla bakarsam bence bir başka etken daha var. Mali disiplin bir irade gerektirir. Diyet gibi. Ya da işte sigarayı bırakmak gibi ya da herhangi bir kötü alışkanlığı bırakmak ya da başlamak gibi. Mali disiplin adı üstünde bir disiplindir, yani spor salonu gibi, o gibi, bu gibi ve bu bir irade gerektirir. Maalesef bizim toplumsal olaylar o kadar irademizi yıldırdı ki ayar kaçtı. Hani biraz ya ne olacak, daha kötü ne olacak kafasına geldik ve o da aslında bireysel olarak kendimizi patlatmamıza <laughs> yol açıyor bence. Mesela çok uyanık olmak lazım. Hani bir yerlerde sıkılınca, moralimiz bozulunca gidip böyle çikolata kavanozunun bilmem nenin başında oturur gibi hunharca para harcamaya başladık. Biraz manik bir şey o. Yani arkada o kadar ciddi bir üzüntü ve depresyon var ki aslında onu kompanse etmek için hop öbür uca gidip mutluluğu satın almaya başladık. Satın almayı denemeye başladık ama maalesef ikame tatmin. Maalesef içeride tutmamız gereken yası, vermemiz gereken tepkiyi, göstermemiz gereken hüznü, agresyonu neyse göstermeyip duyarsızlaşıp, bunu da bir hani yargıyla söylemiyorum, psikolojideki karşılığıyla duyarsızlaşıp kendimizi iyi hissedeceğimiz şeyleri satın almaya başladık. Bu bazen alışveriş, bazen yeme içme, eğlence. Oralarda o kadar kabımız doldu ki bir yerlerde boşaltmaya çalışıyoruz. Kendi kendimize terapötik bir şey yapmaya çalışıyoruz ama kötü haber şu, çok anda şeyler bunlar. Yani ertesi sabaha hiçbir faydası yok maalesef.